Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yanımda kuzenim Görkem var.
Merhaba.
Arkadaşlar ee, bana solo kaldı. Ben de Rengar aldım. Görkem ee, Jungle Volibear oynuyor. Ee, karşımızda kim varmış? Ha, karşımızda Akali var arkadaşlar. Yeni meta tank Akali. Eğer yeni meta'ya uyarsa sıkıntı çekebiliriz. Ee, kastırmamaya çalışacağım Akali'yi. Agresif oynayacağım yani karşısında. Ee, sıkıntı olmasın diye tutuşturla girdim. Umarım iyi olur. Arkadaşlar bu seri devamlı gelecek. Yani kuzenimle videolarımız gelecek. Ya da ee, diğer arkadaşlarımla videolarımız gelecek. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sesi biraz arttırayım. Oyunun sesini. Aynen. Diana golemden başlamış. Akali geç geldiğine göre. Evet. Agresif bir oyun olacak arkadaşlar. Akali'nin kasmaması için. Güzel. Düz vuruş düz vuruş gerçek hasarını yemedik. İyi ya, güzel dürttük Akali'yi. Açılırsa keserim ben onu.
Altı olana kadar sorun çıkarmayacak zaten büyük bir ihtimalle.
Ya çıkarsa da zaten altı olana kadar ben onu ezdim mi sıkıntı olmaz. Çünkü Rengar'da e, bir iki kill aldım tekleyen Bero.
Aynen.
Şu E ile bir dürtebilirsem dürteceğim. Evet güzel. Tamam. Şöyle karşıda, aynen karşıda Jungle Diana. Ee, sıkıntı verir mi bilmiyorum. Ya vermez büyük ihtimalle. Çünkü altı olmadığı sürece e, etkili bir gank geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. Akali de iyi dürtüyor.
Aa. Aa burada.
W'su işini bozacak gibi geliyor benim.
Yok ya, sıkıntı vermez. Ben zaten ulti açtım, onun görünmezliği gidiyor. Akali ne almış? Tutuşturla girmiş o da. Ona göre oynayalım o zaman. Aşırı agresif oynadım. Ölme şansım da var ya. Böyle bir canımızı dolduralım.
Ben gelirim, geleceğim ama lane'i itiyorsun çok.
Tamam ya, sıkıntı olmaz. Kasmaması için yapıyorum zaten. Uzaktan dürteceğim onu biraz. Akali burayı totemledi. Ben de totemledim. Ha, zırt çıkmış zaten, ondan şey oluyor.
Gelirim istersen.
Yavaşlattı. Yok ya, sıkıntı yok. Tamam gel gel, gelirsin. Ben itmeyeceğim lane'e.
Ben şu kesip geliyorum.
Aynen.
Ben hayatta ölmem, pasif var, sıçra var.
Benim bir beşlemem lazım çünkü. Ama Q'sunu attı. Sıkıntı yok şu an.
Geliyorum.
Tamam bekle biraz. Gel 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 Görkem. Gördüm seni, gel gel.
Geldim.
Ben ona şey atacağım. E atacağım. Bana fokuslu oynayabilir şu an. Orada zaten çıktı. Tamam çıkmamış. Gir sen oraya Görkem. Q at. Güzel güzel, sıkıntı yok. Arkadaşlar sıçramı kullandım çünkü ee, o Q'sunun hasarını verdikten sonra bana tutuştur atma şansı vardı. Atsaydı hem ben ölürdüm. O yüzden aynen, hiç sıkıntıya sokmadım.
Güzel ya. Ben, ben kasayım, seni de kastırırım.
Sıkıntı yok ya, asist de zaten bayağı etkili oluyor. Şu dalgayı da temizleyip base'e gideceğim arkadaşlar. Aslında Doran şeyini mi yapsam? üç Doran çıksam. Ya bakalım hangisi daha etkili olur. Güzel, tamam. Aa, botta Yorick support oynuyor. Sıkıntı olur mu? Ee, ilk safhalarda olmaz, olur da sonradan zaten Yorick biliyor musunuz bilmiyorum da ee, çoğu eski oyuncular biliyordur Yorick. Bayağı etkili bir hero. Kabız. Çünkü habire zaten W Q E'si şöyle şey çıkarttığı için yerden. Hem kendi hasarı olsun hem de e, çıkarttığı skill'lerin hasarı olsun, bayağı etkili oluyor. Ultisi de zaten öldüm diriltiyor. Bayağı sıkıntı bir hero ya.
Akali S S. Büyük ihtimalle totemlemeye gitti Görkem.
Sorun yok, totemlesin. Biz her türlü geliriz.
Aa, A altı olmuş o. Ben de altı olacağım şimdi zaten. Hiç itmiyorum lane'e.
Alt, altı oldu tehlike şimdi, dikkat et.
Yok bir şey olmaz ya. Tamam, ben de altı oldum, sıkıntı yok.
Bir daha gelelim de keseyim.
Aynen. O nerede acaba? Ha, çimende pusuyor, benim açılmamı mı bekliyor almak için? üç tane Doran çıktım ya. Ölmeyiz kolay kolay. Ha bak.
Hesap atamadı.
Öldü öldü.
Süpersin. Al onu. Süpersin be. Bota gideyim, gank atayım.
Arkadaşlar üç Doran taktiğini e, eğer karşınızda güçlü bir hero varsa tavsiye ederim. Çünkü çok hem hasarınız oluyor hem canınız oluyor. Hasar tank gibi bir şey yani. Yani çok etkili oluyor arkadaşlar. Ya bu Rengar oynarken bu söylediğim şey. Şimdi base atacağım. Ee, Tiamat çıkayım. Arkadaşlar şu an e, ani hasarımız felaket derecede yüksek. Artık Akali e, tank kas, kasarsa eğer A P kasıyor arkadaşlar. E, böyle A P kasmaya devam ederse biz bunu rahat tekleriz. Kas, kasamaz da. Yani iki tane şey çıkmış kuvvet kitabı. Bir tane dokuma zırhı var. Fazla etki edeceğini zannetmiyorum. Çok etkili şu build. Ya Akali'yi kastırmadık mı sıkıntı olmaz. Akali yine nerede bilmiyorum. Totemlemeye mi gitti acaba? Aynen. Şöyle pembe attım görmek için. Q'm gelirse keseceğim. Abi. Ah be. Tutuştur atıp bu E'yi tutturdum mu ölecekti de. Olmadı.
Süpersin ya. Sorun yok.
Ya Q'nun menzili çok böyle milim santimlik şeyde kaçtı ya.
Yalnız A D C geride duruyor, onu çözemedim çok.
Hangi bizim A D C mi?
Evet.
Ne açıdan? Lane'de mi yoksa skor açısından mı?
Sava- Savaşa giriyoruz, geride bekliyor.
O yapması gereken o zaten.
Savaşmıyor yani.
Ha. Vayne galiba arkadaşlar farm'a dayalı oynayacak. Da iyi de kasamamış farm'ı ya.
Yani adamı alacaktık gelseydi az önce.
Aynen.
Zaten o e, saldırı hızını kastı mı rahat e, late'de çok etkili olur. Kite yapabilirse yani. Şöyle bir E atayım da. Arkadaşlar ee, bizim lane'de artık işimiz kalmadı. Biraz şuralarda durayım da. Gank'e falan gelirse Diana. Gerçi Diana mid'de ya. Buraya mı geldi acaba?
Yine bitti sen.
Hani şuraya geliyor değil mi? Şuralarda. Blue'suna gitmiş olabilir.
Yani.
Kontrol.
Ben gideyim mi yanına, dur sen.
Bakayım ben de bir kontrol edeyim. Yok, Blue'sunda değil. Gromp'una bakalım. Aynen kurtları kesmiş. Ve çarp atmış kurt. Aynen burada Görkem. Bende yok.
Geliyorum, buradayım.
Öldü öldü. Sıkıntı yok.
Süpersin.
Şimdi Akali bana mı yöneldi acaba?
Gel bana.
Yok ya, Akali keserim de sıkıntı yok. Akali farm yapmıyor ya. O evet.
Ben redimi alayım. Vadinin alametini alalım.
Aynen.
Akali geliyor. Totemli mi burası?
Arkadaşlar ee, ufak bir telefon görüşmesi yaptım. Ha tamam, geldim mi? Ha, ulti açıyorum.
Gelmiş.
Göreceğiz göreceğiz. Gir sen kule altı. Gireceğim ben ona. Abi. Neyse öldü o. Tamam, sıkıntı yok. Oh, pasifim de çalıştı. Güzel güzel.
Süper süper. Bu dalgayı temizlesen.
Aynen.
Ben Gromp'unu alayım. Hem sen beni korumuş olursun.
Ah, aynen. Dur yardım edeyim. Çarpım var mı?
Yok, var var geldi.
Tamam. Gel şu kuleyi. Ya aslında ya boş ver boş ver, sen takıl.
Ben
Arkadaşlar ee, tavsiye ya bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer lane'de eziyorsanız ya rahat kesebiliyorsanız bu kuleyi almamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü ee, yani eziliyorsanız kuleyi alıp lane'den ee, çıkın. Yani fa- daha fazla kill vermemek adına. Yani eziyorsanız da kuleyi almayın. O aynı sizin durduğunuz yerde dur duracağı için rahat rahat tekrardan kesme şansınız olacak.
Akali sinirlendi herhalde.
Aynen, yazık oldu. Yazık, yedi level kalmış. İnşallah girer.
Saflık yapar yererse.
Aynen. Girdi zaten de. Ben şurada bir bekleyeyim de bakalım Diana gelir mi? Totemlemedim burayı ya.
Şurayı totemle.
Burayı totemledi mi lan?
Gelirse
Sen bil- gördün mü bir şey? Şurada bekliyor.
Ha.
Evet, totemledi. Güzel, totemini kestik, sıkıntı yok. Double attı. Girse girse belki alır belki.
Geliyor. Geliyor. Gel bana.
Tuşturu geldi galiba ya. Gel gel gel.
Gelsin.
Süper be.
Al onu.
Şuraya gelirse atlarım Görkem.
Gel, ayakkabı var, ben yakalarım onu.
Ha tamam. Sıçran var mı?
Aa, onun da E'si var.
Gir gir gir, bir şey olmaz, gir.
üç, iki, bir.
Tamam gir. Süper. Süper, gir buna.
Mükemmel.
Abi.
Yok yok. Hiç şeye gerek yok.
Tamam tamam.
Aksiyona.
Benim zaten benim ulti gelecek birazdan.
Salın bana.
Ben şunu bir dört yapayım, dur şuraya iki atayım. Tamam. on beş saniye ultimiz var. Ee, gelirse atlayacağım.
Çok güzel ya oyun şu an.
Aynen aynen. Tam istediğimiz şekilde gidiyor şu an oyun. Akali kasmıyor. Kuleye ee, alalım artık ya.
Kastırmadım.
Fazla şey oldu zaten. Arkadaşlar olabildiğince e, girme Görkem, girme. Kuleye girme. Olabildiğince geç kesin kuleye. Yani minyonlarınız ölsün. Bir milyon kala falan kesin.
Gel.
Tamam şunu kes.
Ulti aç.
Açtım.
Ma. Açmadı.
Ha, görelim diye ya.
Şurada.
Gir atlayacağım. Tamam tamam go.
Çarp attım yavaşladı. E attım yavaşladı. Q atacağım, arkama atacağım. Süper.
Tek yedi. Tam yerle indi, işimiz kalmadı artık.
Hadi gel. Aha Diana geldi saf. Gel.
Tamam ona yer açacağım Görkem.
Al.
Süper be, mükemmel. Tamam gel gel. Arkadaşlar e, Diana'nın yaptığı gibi plansız girdi büyük ihtimalle. E, hasarımızı ya bence bu kadar e, kill aldım.
Sal bana.
Tamam. Düşünmesi gerekiyordu yani girdiğimde tek yiyeceğini. Görkem biz buna gireriz ya. Sen pasif var mı? Var galiba.
Hmm, var.
Tamam girsene şuna. Gel gel, benim iki skill attım.
Sıçra da var, ben onu her türlü arkama atarım.
Aynen gir gir gir.
Al.
Süper ya. Pasifin güzel, tamam ölmedim.
Hayır.
Ölmezsin oğlum, rahat ol. Pasifin zaten saniyede elli beş can dolduruyor.
Ben Blue'umu alayım. Ben base'e döneyim.
Gel ya direkt alsak girelim şuna ya.
Gerek, gel ya da bana gel. Ya benim canım çok az ama ya. Hiç zorlamaya gerek yok. Siz alırsınız onu.
Güzel. Yasuo iyi girdi. Çok salayım ben Yasuo'ya, o da kas. Aynen. Güzel.
Haşmetli.
Şuradan bir yükümüzü biriktirelim. Arkadaşlar takımınızdaki arkadaşlarınızla e, konuşmanızda kazanmanız için e, büyük bir şey alıyor. Ön plana çıkıyor yani aranızdaki bağ. Yani aranızı iyi tutmanızı tavsiye ederim.
Direkt küfürle başlarsan bu iş nereye kadar gider?
Aynen. O da sana e, ters tepkiyle ne çıksam ilk ya.
Ve ejderi alacağız da yardım etseler.
Şunu alayım. Çizmeyi alayım. üç doranımız dursun arkadaşlar. E, item tamamlayana kadar üç donanım duracak. Ondan sonra e, şey çıkacağım. Yoğun mu ya da e, aynen yoğun mu çıkacağım. Ondan sonra bombardıman çıkacağım arkadaşlar. Çok etkili oluyor. Yani Rengar oynayıp tek atmak istiyorsanız önerdiğim bu build'i tavsiye ederim size.
Yok ya, yirmi saniye ulti var. Şş, Blue'nu keseyim mi lan? Ultim hızlı gelsin.
Hayır. Duruyor.
Ha tamam. Keseyim mi dedim oğlum, duruyor mu demedim.
Kes kes. Sorun yok. Aa, çaldırmamamız gerekiyor.
bir iki. Tamam.
Aynen.
Tamam ben şurada beş yük yapayım, gireceğim direkt. Kimi tekleyeyim Görkem?
Bak şimdi. Akıllı alırım ben de.
Şunda beş yük yapayım.
Sıçram vardı. Gitti.
Evet.
Aa, geldi tekrar.
Ya Akali'ye girmeyeceğim doğrusu. Şurada ben şunu bir teklemek istiyorum.
Süper.
Evet.
Çarpı attım.
Gördüğünüz gibi tek yedi arkadaşlar. Diana buradan geliyor. Aa. Diana geldi.
Çok güzel ya. Mükemmel.
Sela kardeş. Diana çok saçma oynuyor ya. <laughs>
Oyun bizde ya.
Aynen aynen, rahat.
Ready alayım ama.
Çal kanka.
Çalacak skin yok ki.
<laughs>
Pasif çal zaten.
Aynen.
<laughs>
İtemin şeyin pasifi he, ormancı eşyası.
Aynen.
Gün ateşi pasif verdiği için ikinci bir gün ateşi çıkmak gereksiz yani. Tamam ya. Ben bu yampiriyi keserim tek başıma. Şu
Hmm.
Pardon, yampiri demişim ya.
Vadinin alameti.
Vadinin alameti aynen. Çok karıştırıyorum şunun ismini.
Geleyim de.
Gel gel rahat keselim, canım fazla gitmesin.
Aynen.
Sen şunu al. Çarpla. Ben de şurada çıkan şeyi alayım.
Tamam.
Dön şunu tankla. Tamam. Arkadan ben vurayım.
O sağlam vurdun. Benim çarp kaç vuruyordu?
Ama göz açılınca tam vur lan. Tamam, bunu da alayım ben. Aslında Vayne'e salsaydık keşke ya. Dikkat etmedim Vayne'e. Son anda gördüm de üstündeydim zaten şimdi.
Ben kasamamış ama.
Aynen. İlkten bombardıman çıkmış.
Ben redimi alayım. Ne, efendim?
İlkten bombardıman çıkmış ya.
Hmm.
Ha, ultimiz var arkadaşlar. Birini tekleyeceğim şu an. Kimi teklesek diye. Baronumuz da var üzerimizde. Vadinin alameti. Evet şimdi. Aslında zaten bayağı itmişler miydi ya? Geleceklerini zannetmiyorum solaya. O zaman biz burayı ya- yaralım direkt.
Yasuo iyi kastı ya, tekliyor.
Aynen aynen.
Ya da Akali'yi biz kastırmadık.
O da doğru. İkisi de doğru yani. Bu sefer minyonların ölmesini beklemeyeceğim. Çünkü e, kuleye hızlı kesip minyonlarla birlikte seri bir şekilde itmek istiyorum.
Yardıma geleyim, beraber ittireyim bir kuleyi alalım gari.
Şu an birini tekleyeceğim ya. Şey gelsin de.
Ben kuleyi alayım o zaman.
Aynen. Minyonlar bir gelsin. beş kasayım.
Gelecek şimdi.
Evet, bekliyoruz hala. Evet, geldi sonunda. Dur şuradan beş yapayım. Tamam. Arkadaşlar e, hiç Draven, Draven'ı mı teklesen? Görkem Draven'ı izle.
İzliyorum.
Abi <laughs> çok kötü fail yaptım ya. Oğlum oyun dondu, oyun.
Yapma öldün ya, yapma.
Oyun dondu. Abi kulem varmış orada.
Çok kötü oynadım, berbat oynadım.
Aynen aynen. Ya şu menziline soktum Draven'ı, atladım, skill'lere bastım. Atlamadı.
Adamın sıçrasını aldım ya.
Neyse arkadaşlar, güzel bir fail yaptık. Ee, şimdi <laughs>
Draven'a kule altı giriyorum, tanklıyorum. Öldüm. Bir zahmet öleyim artık.
Ha şurada neyse. Evet, Yorick kabızlığa devam ediyor. bir sıfır beş gidiyor arkadaşlar. O Yorick'ten support oluyor muydu ya? İlk defa görüyorum şu anda.
Oldu.
Aynen. Can yeniliyor zaten. Mezarcı.
Aslında alırlar, niye kaçıyorlar ben onu çözemedim.
Yorick'in ultisi yok ya. Akali as aynen aynen alırlar. Güzel.
Baksana teklediler.
Güzel. İki maçtır mid Ezreal geliyor galiba. Geçen maç A D C'ydi ama. Tamam, G G sur verdiler.
Evet.
Tamam, base atayım. Evet arkadaşlar, e, sur verdiler.
Güzel maçtı ya.
Kazandık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, arkadaşlar e, böyle seriye devamlı gelecek. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.